Aykan Erdemir.
Bugün günlerden on yedi Aralık. Bugün yeni Türkiye'nin miladı. Diyelim ki yeni Türkiye'de ayakkabı kutusu yasak. Diyelim ki yeni Türkiye'de avro dolar balyaları yasak. Diyelim ki yeni Türkiye'de makara yasak.
Sö-
Diyelim ki yeni Türkiye'de kara lastik yasak. Peki yeni Türkiye'de bunları yasaklasak acaba rakamları ve sayıları susturamadığımız sürece on yedi Aralık'ın üstünü örtebilir miyiz?
Lütfen.
Nedir on yedi? on yedi. Bazı buradaki avukatların müvekkillerinin Madımak'ta canlı canlı yaktığı Özlem Şahin'in yaşı on yedi. Yaşı büyütülerek asılan Erdal Eren'in yaşı on yedi. Rüşvetle yolsuzlukla mücadele haftası Aralık'ın on yedisi. dört bin elli yedi DİSK raporuna göre dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı dört bin elli yedi lira. elli sekiz A K P hükümetine kapı kulu olmayı reddederek istifa eden Türkiye Bilimler Akademisi üyesi bilim insanı sayısı elli sekiz. bin yüz elli Kaçak Saray'ın oda sayısı bin yüz elli. bir milyar üç yüz yetmiş milyon lira Kaçak Saray'ın tahmini bedeli bir milyar üç yüz yetmiş milyon lira. bin dört yüz Kaçak Saray yerine madenlerimize kurabileceğiniz yaşam odası sayısı bin dört yüz. Cumhurbaşkanının itibarının korunması için vergilerimizle alınması zaruri klozetin fiyatı on bin lira, on bin. Sıfır. Berkin'i ve acılı annesini yuhalatanların insanlığı sıfır, sıfır, sıfır. Berkin'i bu halkın emeğini, alın terini sıfırlayanların insanlığı sıfır. Milletin anasını belleyeceğiz diyenlerin insanlığı sıfır. Yalana, talana, katliama ortak olanların, çanak tutanların, havuzcuların insanlığı sıfır. Ve, ve son olarak bugün on yedi Aralık. Bugünün sayısı on altı. Nedir on altı? Bu ülkede anayasa gereği Cumhurbaşkanını da, Başbakanı da yargılayacak olan Yüce Divan'ın üye sayısı on altı, on altı. Bugün günlerden on yedi Aralık iki bin on dört. Bugün günlerden on altı. Yüce Divan'ın on altısı. Cumhurbaşkanı içinde, Başbakan içinde Türkiye'nin unutulmayacak sayısı, Bursa'nın plakası Şafak on altı.